Selamlar arkadaşlarım. Bugün size yaptığımız telkin ve olumlamaların en kritik iki zamanından bahsetmek istiyorum. Bunlardan bir tanesi özellikle gece çok uykumuz geldiğinde böyle uykuyla uyanık arasında olduğumuz bir zaman dilimi vardır. Buna teta frekans aralığı deriz. Bu aralıkta neden önemlidir? O uykulu olduğumuz an neden önemlidir? Çünkü orada bizim bilincimiz çok uykulu olduğumuz için devre dışı kalır. Dolayısıyla yargı yapamaz, sorgulayamaz, bıdır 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 zihninizi karıştıramaz ve siz bilinçaltınıza kolaylıkla bütün telkinlerinizi verebilirsiniz. Örneğin bilinçaltınıza kendinizi zayıflatmasıyla ilgili emir verebilirsiniz. Yahut da gönlünüzden ne geçiyorsa, ne istiyorsanız, işte çok huzurlu bir sabaha uyanmayı söyleyebilirsiniz. Kendinizi çok sağlıklı hissetmenizin emrini verebilirsiniz. Bütün bunların hepsini gece o çok uykumuz geldiği anda kolaylıkla söyleyebilirsiniz ve bu kolaylıkla sizin bilinçaltınız tarafından hop hemen işleme alınır. Bu birincisi. Diyelim ki bunu unuttunuz. Çok uykunuz geldi. Hop uyuyakaldınız. Ama bunun bir de sabahı var. Sabah da yine aynı şekilde gözlerimizi açar açmaz açtığımız o ilk 3 ila 5 dakika aralığında yine bizim bilincimiz henüz devreye girmemiştir. Yani boştur. Henüz size bir muhakeme yapamıyordur. O an orada yine siz bilinçaltınıza olmasını istediğiniz telkinleri ve olumlamaları o ilk 3 dakikada muazzam bir şekilde verebilirsiniz. Bu iki söylediğim zaman dilimi gerçekten çok kıymetli. Çünkü bizi engelleyen zaten bilincimizin bize sorgulattıklarıdır. Eğer biz bilincimizi devre dışı bırakabilirsek, ki bunlar için söylediğim iki kıymetli zaman gerçekten çok önemli. O zaman bilinçaltımız olduğu gibi bütün isteklerimizi kabul edecektir. Teşekkür ediyorum.